Gel abim. Sen indiriyoruz. Hayırlı olsun yeni sahibine. İndir abim abi, bırak neredeydi? Hop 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 in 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 in, indir abim, indir abim. İndir abi. İndir indir indir. Oo. Gel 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 gel, hop hop. Bas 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 bas. Dur şu kasaya çıkayım. İn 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 in. Dur dur dur, kaydıracağım lan böyle. Dur dur dur, kaydıracağım kaydıracağım. Ne oldu abim ya? Hı. Gel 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 gel, kaydıracağım, dikkat et, kaydıracağım, dur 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 dur. Aa, dur dur dur, sen de vuracağım, sen de vuracağım. Kardeş çok sıkı saklısın ya. Sırada 5 sesli. Hadi oğlum. Oo, bu sakin abi. Abi sakin, abi sakin, abi sakin. Oo. Bir yere vurdum yok. Gel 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 abim, gel abim, gel abim. Ama dikkatli ol, dikkatli ol. Kes kes videoyu kes. Geç geç abim. Geç abim. Oo, baba baba, dur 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 dur. Gel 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 gel. Gel kaydır kaydır, dur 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 dur. Of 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 of, olmadı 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 olmadı. Yanlış ettin abi. Bir dakika. Bir dakika dur, hareket etme, hareket etme lan, hareket etme lan. Sakin ol abim. Sakin ol abim. Vuracağız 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 vuracağız.
2 dakikada yatamazsın.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Oo!
Gel.
Vuracağız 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 vuracağız. Dikkat et, tavana vurma. Sıfır tavana.
Hadi oyna.
Hadi hadi. Hop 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 hop. Bir dakika ya, trailer çekeriz olmasa. Geçiyor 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 geçti, hoppa, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun be abim. Drone'la da iyi çektik ya.
Harley, hayır bile.
Bu adam bu adam. Drone'la da çekildi. Abi hayırlı uğurlu olsun abi. Şöyle inek. Drone'la da sapak. Abim hayırlı uğurlu olsun işte traktörün. İyi kullan, güzel kullan.